Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, her bir şeyiniz yerindedir. Evet, şimdi bu videoda sizlere ne anlatacağım? Bu videoda sizlere Merkür Retrosu geliyor. Ondan sonra aslında başladı. Ayın 29'unda başlayacak. Bugün ayın 27'si ama böyle gölgesiydi, durduydu, ettiydi falan filan. Biz aslında en konu bayağı böyle bir Merkür Retrosu'nun ortasındayız. Ve 24 Haziran'a kadar da sürecek arkadaşlar. Bu Merkür Retrosu bizi nasıl etkileyecek? Ondan sonra nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Neler yaparsak bizim için iyi olur? Nelerden uzak durmamız gerekiyor vesaire. Böyle geniş çene bir Merkür Retrosu kullanım kılavuzu hazırlayacağım. Yani anlatacağım şimdi sizlere. Şimdi Merkür 4 ayda bir, yılda 3 hafta kadar geri gider. Ve bu geri gitme hali aslında tabii ki dünyadan bakıldığı vakit geri gidiyormuş gibi görünüyor hızı düştüğü için. Normalde elbette ki aslında Merkür geri gitmiyor. Dediğim gibi sadece dünyadan baktığımız vakit bize öyleymiş gibi geliyor. Bir bu göz yanılsaması. Ama en nihayetinde bir gezegen yavaşladığı zaman ve durmaya yakın bir yavaşlık olduğu zaman temsil etmiş olduğu konularda bir takım böyle gecikmeler, stresler, zorlanmalar, sorunlar, problemler ister istemez ortaya çıkartır. Merkür de dünyaya en yakın gezegen olduğu için düzeltiyorum, Güneş'e en yakın gezegen olduğu için bir gezegen ne kadar yakınsa Güneş'e o bizi o kadar çabuk etkiliyor. Yani daha hızlı etkilerini görüyoruz. Ne kadar uzaksa o gezegenlerin özellikle retro hallerinin etkisi hem çok daha uzun sürüyor, işte 3 ay, 5 ay, 6 ay kadar sürüyor. Merkür gibi 3 hafta sürmüyor. Hem de etkilerini öyle çok hızlı etki tepki şeklinde o reaksiyonu çok hızlı görmüyoruz. Ama Merkür'de çok daha hızlı alıyoruz bu reaksiyonu. Şimdi Merkür İkizler Burcu'nda geri gidecek. 24 Haziran'a kadar arkadaşlar Merkür geri hareket edecek. İkizler Burcu'nda geri hareket edecek olması önemli. Niçin önemli? Çünkü Merkür İkizler Burcu'nu yönetiyor. Yani kendi yönettiği alanda geri gidecek. Kendi yönettiği alanda geri gidecek olması aslında bunun güçlü bir retro, güçlü bir geri gitme olacağını aslında gösteriyor bizlere. Şimdi Merkür'ün geri gittiği dönemlerde özellikle Merkür'ün temsil etmiş olduğu iletişim, ifade, konuşma, anlaşma, sözleşme ile ilgili konularda bir takım streslerin ve gecikmelerin olabileceğini bizlere işaret ediyor arkadaşlar. Özellikle Merkür geri giderken ondan sonra yeni bir takım işlere, bak yeni, yani Merkür Retrosu içerisindeyken gelen yeni işlere başlamak için uygun bir dönem değil. Verim elde edemeyebilirsiniz, yarım kalabilir, bir türlü sonuca ulaşmayabilir.
Bu dönem özellikle hayatınızın akışını değiştirecek önemli ve büyük kararlar almamakta da fayda var arkadaşlar. Objektif olamayabiliriz, doğru karar veremeyebiliriz, kararlarımızdan vazgeçebiliriz, kararlarımızı defalarca, defalarca, defalarca sorgulayabiliriz. Ondan sonra kullandığımız cep telefonları, bilgisayarlar, elektronik aletler, evimizdeki elektronik aksam, iş yerimizdeki bilgisayarlar, ondan sonra farkında olmadan böyle yani abuk subuk hatalar verebilir, bozulabilir. Biz böyle saçma sapan dosyaları silebiliriz bilgisayar içerisinde. Cep telefonları garip grup böyle hatalar verebilir. Yani elektronik aletlerde çok ciddi bir sınav içerisine girebiliriz 24 Haziran'a kadar. Merkür seyahati temsil etmiş olduğundan dolayı özellikle yolculuk esnasında ya da yolculuklarda da stres yaratacak durumlarla uğraşmamız gerekebilir ya da uğraşabiliriz arkadaşlar. Atıyorum işte bineceğiniz otobüsü veya uçağı kaçırırsınız. İşte çantalarımızı orada burada unuturuz. Biz başka bir yere gideriz, çantalar bambaşka bir yere gider. Hani böyle ondan sonra saçma sapan durumlar meydana gelebilir. Hani çok dikkatli olmak gerekiyor. Merkür bu arada taşımacılıkla ilgilidir. Ve mesela şimdi hep online böyle her şey çık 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 böyle bir sürü böyle sipariş veriyoruz. Ama siz adresi yanlış yazarsınız, sipariş başka bir yere gider. Siz birine kargo göndermeniz gerekir. Yanlış yazarsınız siparişi, kapı numarasını yanlış yazarsınız, onu yaparsınız. Yani çok dikkat etmek gerekiyor. Bu tarz böyle hatalar, dalgınlıklar, böyle yanılsamalar çok fazla olabilir arkadaşlar. Eğer ki bir şeylere imza atmanız gerekiyorsa, ki bence atmayın ama hani illa atmanız gerekiyorsa, hani kaçarınız yoksa maddeleri çok dikkatli okuyun. Hatta bir avukattan yardım alın, maddeleri böyle okuyun beraber. Hani atacağınız imzaları dikkatli atın. Yani atmamanız daha iyi ama hani yapacak bir şey yok. Hani atılacaksa da atılacak demektir. Şimdi tam da bu ikizler dönemi, çünkü Merkür ikizlerde geri gidecek. Hani gıybetin dibine vuracağımızı gösteriyor açıkçası. Fakat tam da retro. Yani bu ne getirir bize? Kimi kiminle nasıl çekiştirdiğinize dikkat edin arkadaşlar. Karşınızdaki insan gıybetin kurallarını hiç bilmeyen biri olabilir ve sizi satabilir. Ondan sonra ya da WhatsApp'tan böyle birine resim göndereceksinizdir. Olmaması gereken bir insana gönderirsiniz. Ya da işte stalkladığınız biri vardır. O resmi alırsınız, apartmanınızın WhatsApp grubuna gönderirsiniz falan. Hani böyle abuk subuk şeyler başınıza gelebilir. Hani özellikle WhatsApp'ınızı ve işte her türlü iletişim gereçlerinizi kullanırken de kime ne yazdığınıza, kendinizi nasıl ifade ettiğinize dikkat etmenizde fayda var. Eğer iş veya şirket kurmak gibi bir niyetiniz varsa bunu 24 Haziran'dan sonra yapmanızda fayda var artık arkadaşlar. Ve yine tabii ki elektronik eşyalar da almayın. Hani artık 24 Haziran'a kadar almayın artık. Bir bekleyin. Kuvvetle muhtemel bir sürü elektronik firması böyle envai çeşit kampanyalarla sizi şeytana uyduracak. Gel al, gel al, gel al, gel al diye. Ama siz yine de yapmamanızda fayda var.
Merkür Retrosu döneminde içindeyken bir iş teklifi gelirse ve başlarsanız o iş teklifi, yani yeniden iş değiştireceğiniz anlamına gelir o. Ama birkaç ay, ama birkaç hafta içerisinde çabucak iş değiştireceğinizi gösterir bu. Ama Merkür Retrosu öncesi görüşmelere gittiğiniz retroda başlamanız gerekiyor. Başlayabilirsiniz. Bununla ilgili bir sıkıntı yok arkadaşlar. 26 Mayıs'tan önce yaptığınız iş görüşmelerinin başlangıçları Merkür Retrosu süresi içerisinde yapabilirsiniz. Bunda bir problem olmaz. Özellikle bu retro döneminde ilişki ayrılıklarıyla ilgili çok fazla soru gelir genelde. İşte sevgilimden ayrıldım, barışır mıyım? İşte retro döneminde alınan kararlar değişebileceği için ayrılma potansiyeli de yüksektir ama bu dönem ilişkilerde birbirinize anlamama sorunu, çünkü retro, sen ondan sonra başka bir şeyden bahsedersin, o bambaşka bir şeyden bahseder. Hani birbirinizi bir türlü iletişim anlamında tamamlayamayabilirsiniz bu retro süreci içerisinde. Ama yeni sıfır, tam da bu retro zamanı başlayan ilişkiler için 24 Haziran'a kadar idare edin. Böyle kaçın, flört ediyormuş gibi yapın ama yapmayın. Böyle ilişkideyim siz gibi davranın ama davranmayın. Hani böyle bir 24 Haziran'dan sonra böyle bir ilişkiye başlamakta fayda var. Şimdi ikizler ve Merkür her ikisi de eğitimle ilgili. Bu dönem yeni eğitimlere başlamak değil. Hani 24 Haziran'dan sonra başlayan eğitime başlayacaksınız. Ama mesela eskiden bir eğitime başladınız. Türlü sebeplerden dolayı yarım kaldı. İşte bu Merkür Retrosu döneminde eskiden başladığınız yarım kalan eğitimlerinizi çok rahat bir şekilde başlayabilirsiniz. Tekrar bu eğitimlerinizi tamamlayabilirsiniz. Bu Merkür Retrosu dönemi içerisinde gerçekleşecek olan sınav var mı bilmiyorum. 28 Haziran'da bir üniversite sınavı var. O Merkür Retrosu'nun dışında kalıyor. Ama 24 Haziran'a kadar olacak olan sınavlar varsa sınavlarda sorunlar, problemler, stresler, cevap kağıtlarında kaydırmalar, işte aklın yerinde olamaması, dalgınlıklar söz konusu olabilir arkadaşlar. Eğer araç alacaksanız 24 Haziran'dan sonra aracınızı almanızda fayda var. Merkür trafiği de temin etmiş olduğundan dolayı. Ve tabii gelen en önemli sorulardan bir tanesi de ay benim haritamda Merkür'üm retro, acaba beni etkilemeyecek mi? Şöyle, Merkür'ünüz şimdi bu seferki Merkür İkizler Burcu'na geri harekette. Doğum anınızda Merkür'ünüz İkizler'de retroysa size etkilemez. Ama onun dışında Merkür'ünüz Yengeç Burcu'dur haritanızda retrodur. Bu retroda size babalar gibi etkiler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ondan sonra evet, bir iki hafta öncesinde başlayan, ondan sonra işleriniz varsa yapabilirsiniz. Retro döneminde etkilenmez onlar. Bir iki hafta öncesinden iş görüşmelerine gittiniz, şimdi gel başla dediler. Başlayabilirsiniz. Retroda iş teklifi geldi, etkilenir miyim? Evet, etkilenirsiniz. Bilginiz olsun. Ondan sonra diyelim ki ev alacaksınız. Eğer ki kaporayı retro öncesi, yani ayın 26'sından önce yatırdıysanız sıkıntı yok. Hani evinize taşınabilirsiniz. Ama tam retro döneminde taşınmak çok böyle tatlış olmayabilir.
Bakalım başka. Bilgisayarlarınız, klavyeleriniz vesaire, bunların çevrelerine içecek içecek falan koymayın. Bozulmasın arkadaşlar. Estetik yaptırabilir miyim soruları geliyor. Yaptırın çünkü Merkür'ün estetikle hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım başka. Evinize bakım, tadilat, onarım gibi işler yapabilirsiniz. Ama sadece elektronik eşyalar almayın. Ciddi bir ameliyat olmanız gerekiyor ise endişe etmeyin. Merkür'ün de ameliyatlarla bir ilgisi yok. Belki iyileşme süreci bir tık uzayabilir ama sıkıntı yok arkadaşlar. Ondan sonra bakalım işte yüksek lisans başvurunuzu yine Merkür Retrosu'ndan sonraya bırakabilirsiniz. Diyete başlayabilirsiniz. Sıkıntı yok ama hayvanlarınızı kısırlaştırmak istiyorsanız Merkür evcil hayvanlar demektir. Yine 24 Haziran'dan sonraya bırakmakta fayda var. Kardeşler arası bir takım anlaşmazlıklar, sorunlar ortaya çıkabilir. Yine bir takım davalar açmayı düşünüyorsanız 24 Haziran'dan sonra açmanızda fayda var. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çok öpüyorum sizleri. Keyifli, az hasarlı bir Merkür Retrosu süreci dilerim sizlere. Bay bay.